İnşallah bakalım güzel olacak mı? Şu anda iyi gibi duruyor. Evet, şimdi şöyle yapalım. Bir kere antivirütik uçucu yağlardan bahsedelim. Antivirütik deyince ne anlıyoruz? Yani bu biliyorsunuz bir virüsle mücadele halindeyiz. Ve bütün biz uçucu yağların birçoğunda antivirütik özellik var. Ve bazı araştırmalar yapılmış in vitro olarak literatür araştırmalarını taradık. Burada özellikle ökaliptüs uçucu yağı ve defne uçucu yağı antivirütik etkili bir uçucu yağlar. Bunları nasıl kullanacağız derseniz maskelerinize birer damla damlatırsanız veyahut da yanınızda bir şişeyi taşıyıp böyle koklarsanız bu defne uçucu yağı ya da ökaliptüs uçucu yağını bir nebze de olsun eğer virüsle karşılaşma durumu olursa bir engelleme, virüsün popülasyonunu azaltma şansımız olur. Başka bir kullanım şekli de eğer böyle çok insanların girip çıktığı bir yerde duruyorsak böyle bir difüzyon yapmak, buraya bir mum yakıp buraya koyacağımız uçucu yağ su üzerine bir iki damla uçucu yağ koyarak altını yakarak etrafa uçucu yağın difüze olmasını, böylece ortamda olan bakterilerin ve de virüslerin patojen, hastalık yapan yani patojen virüslerin miktarlarının azalmasını sağlayabiliriz. Şimdi benim anladığıma göre tabii bu Covid ile ilgili en önemli problemlerden bir tanesi biliyorsunuz işte hastalar tedavi oluyorlar ama bazı doktorlar vefat ediyorlar. Çünkü onlar çok fazla kişiden çok fazla mikroba maruz kalıyorlar, virüse pardon. Dolayısıyla burada hastalığın şiddeti maruz kalınan virüs miktarıyla anladığıma göre alakalı. O nedenle bizim dikkat etmemiz gereken şey malum işte elimizi yıkayacağız. Virüs etrafta var olsa bile bize ulaşmasını engellemek için çeşitli tedbirler alıyoruz. Bunların içine aromaterapi uçucu yağlarını da ekleyip koklayarak ve ortama yayarak kendimizi bir nebze daha korumamız mümkün. Onun dışında yine bugünlerde olan çok büyük problemlerden bir tanesi uykusuzluk, anksiyete, stres. Burada da tabii ki sadece uçucu yağlar değil, işte meditasyon, dua etmek, şükretmek, sakinleşmek, sevgi, yakınlarımızla birlikte olmak, onun dışında okumak, öğrenmek ve mesela lavandula angustifolia uçucu yağından faydalanmak, onu koklamak, güzel kokular koklamak, sağlıklı besinler, hafif yemekler yemek, bunların içinde, bunun içinde sakin uyumak, stresimizi rahatlatmak için bizi.
Evet.
Mesela çok önemli bir uçucu yağ var. Akgünlük uçucu yağı, frankincense, bizim duygusal durumumuzu sakinleştiren, duygu durumumuzu rahatlatan bir uçucu yağ. Bir başkası ıtır. Itır çok önemli bir uçucu yağ. Tabii ki gül uçucu yağı bizi yine biliyorsunuz sufizmde kullanılan dua ederken tasavvuf esnasında gül uçucu yağı bizim enerjimizi yükselten ve duygu durumumuzu sakinleştiren bir uçucu yağ ama çok pahalı olduğu için, yani işte 1 mililitresi 300 lira 200 lira olduğu için onun yerine kullanabileceğimiz yine çok değerli bir uçucu yağımız var. Itır uçucu yağı. Itır uçucu yağının içinde geraniol denen bir ham madde var. Ve bu ham madde, yani birçok uçucu yağların içinde 100'e yakın kimyasal bileşik var. Gülün içinde olan, <laughs> evet aynen o kadar. Ama ıtır uçucu yağı da şu şekilde alabilirsiniz. Itırın uçucu yağının içinde de geraniol ham maddesi var ve o da bizi aynı şekilde duygu durumumuzu sakinleştiren, bizi rahatlatan bir uçucu yağ. Yani ben ne alayım diye soruyorsanız lavanta mutlaka alın, angustifolia, ıtır mutlaka bulundurun, okaliptüs mutlaka bulundursun evinizde, başka defne bulunsun. Ama bu okaliptüs varsa defne olmayabilir. Yani ıtır, lavanta, okaliptüs dedim, biberiye. Biberiye bulunsun. Yani bu dört uçucu yağla aslında bir de alabiliyorsanız frankincense alırsanız, yani akgünlük, bu beş uçucu yağla aslında birçok sorununuza şifa bulacak karışımlar yapabilirsiniz. İşte masaj yağları yapabilirsiniz. İnhalasyon yöntemiyle kullanabilirsiniz. Hayatınıza katabilirsiniz bu uçucu yağları. Bunlarla ilgili doğru bilgi almak için bizim eğitimlerimize katılsanız çok iyi olur. Çünkü bu bir saatte verdiğimiz bilgi yani size ancak çok hap bir bilgi oluyor.
Kesinlikle güvenli.
Kendiniz bazı, mesela şöyle bir kitap alıp okuyabilirsiniz.
Evet.
Şunu göstereyim. Uçucu Yağlar diye bir kitap var.
Hı
İnternette satılıyor. Monica Werner'in kitabı.
hı.
Elinizin altında bulunursa işte size yine şifalı faydası olur.
Yüz için hangi yağları önerirsiniz? Birkaç kere aynı soru geldi.
Şimdi cilt bakımında iki çeşit yağ kombinasyonu kullanıyoruz. Bir, sabit yağlar ya da taşıyıcı yağlar. İkincisi uçucu yağlar. Çünkü bu uçucu yağları cildimize tek başına kullanamayız. Çünkü bunlar ne demiştim? Tonlarca bitkiden elde edilen küçücük şişelere giren çok konsantre bileşikler. Bunları sabit yağ dediğimiz taşıyıcı yağlarla karıştırarak kullanıyoruz aromaterapide. Cilt söz konusu olduğunda ciltte yağlanma problemi varsa özellikle o zaman daha yumuşak yağları tercih ediyoruz. Daha ince yağları tercih ediyoruz. İnce yağ derken neyi kastediyorum? Mesela susam yağı ağır bir yağdır. Yani ağır, akışkan değildir. Hindistan cevizi yağı ağır bir yağdır. Ama ince yağ deyince ne aklımıza geliyor? Aspir yağı mesela ince bir yağdır. Kayısı çekirdeği yağı ince bir yağdır. Başka jojoba diyeceğim ama jojoba yurt dışından geldiği için ben jojoba tavsiye etmek istemiyorum. Kendi ülkemizin yağlarını kullanmayı tercih ediyorum. Ayçiçek yağı ama organik olmak şartıyla, yani rafine edilmemiş olmak şartıyla çok çok güzel bir uçucu yağ, bir sabit yağdır, taşıyıcı yağ.
Nereden bulabiliriz Meltem Hanım?
Valla bulunuyor. Yani mesela ayçiçek yağını Başak Organik diye bir firmadan biz alıyoruz organik olarak. Tabii bunu az alacaksınız. Organik olunca atalık tohumlarla yapılmış oluyor ve rafine edilmemiş oluyor. Dolayısıyla fiyatı pahalı oluyor. Ama siz bunu cildinize süreceğiniz için az miktarda kullanmanızda bir sakınca yok. Bilmiyorum Mevlüt Bey'de var mı böyle sabit yağlar kozmetik amaçlı? Mevlüt Bey biliyorsunuz Zade Vitali sahibi. Eğer bizi izliyorsa buraya yazabilir.
Yazabilirsiniz.
Mevlüt Bey çok güzel bir tesis yaptılar Konya'da. Zaten esas işleri de yağ, sabit yağ üreterek başladılar.
O zaman rica edelim.
Bunları
Eğer yazmazsa da sonra fotoğraf olarak ben belirteyim. Çünkü kitabın kapağının fotoğrafını da istemişler. Tam görememişler. Ve bu bilgiyi de eğer altta yazılmazsa tekrar paylaşımda ben sayfada duyuracağım.
tamam.
Merak etmeyin.
Mevlüt Bey diyor ki var, evet diyor. O zaman Zade web siteniz nasıl Mevlüt Bey? Buraya yazarsanız herkes sitenizden baksın. Biz de böylece doğru bir kaynağa ulaşmış olalım. Onun dışında şimdi bir sabit yağ aldınız. Şimdi bana diyeceksiniz ki kırışıklıklara karşı hangi uçucu yağ kullanalım? Burada çok etkili bir uçucu yağ var. İşte bu. Ölmez çiçek uçucu yağı.
Bu olabilecek en değerli anti-aging uçucu yağ. Yani bir tek bununla dahi ve bir mesela diyelim ki bir organik soğuk pres olarak var diyor Mevlüt Bey. Ayçiçek yağı var mı? Ayçiçek yağına Zade Vital eczanelerde var diyor Mevlüt Bey. Bunun içine İmroz Herbal'da da şimdi aramıza katılmış ölmez çiçek uçucu yağı var İmroz Herbal'da.
Hı hı.
Bu ikisini karıştırarak %2 oranında koyabilirsiniz.
Hı hı.
Öyle fazla da koyamazsınız. Yani 98 mililitreye 2 mililitre, 98 mililitre aspir yağı ya da ayçiçek yağı, 2 mililitre ölmez çiçek yağı koyarak kendinize şahane bir cilt bakımı yapabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı. %2.
Tabii bunu daha sofistike hale getirmek mümkün ama ben burada en basit formül veriyorum şu anda.
Hı hı.
Hayvanlar ve bebeklere karşı uçucu yağları çok dikkatli kullanmak lazım. Tabii ki evcil hayvanlarımızın, onların karaciğer yapıları, yani metabolizmaları, bebeklerin de öyle. Bu uçucu yağlar sonuçta karaciğerde metabolize oluyorlar.
Hı hı.
Farklı gelişmediği için bebeklerin ve kedilerin de farklı olduğu için yoğun kokulu ortamlardan uzaklaştırmak lazım kedileri ve bebekleri.
Peki kedilerin kullanmaması gereken yağlar var mıdır diye bir soru vardı az önce.
Bütün uçucu yağ. Kedilerde hiçbir uçucu yağ kullanmak doğru değil. Kedilerde ne kullanmak gerekir derseniz hidrosoller kullanılıyor. Hidrosol dediğimiz şey uçucu yağ elde edilirken
Hı hı.
kalan ikinci olarak elde edilen sıvı. Mesela en çok bilinen hidrosol gül hidrosolü, yani gül suyu. Gül suyu gibi kekik suyu, işte efendim mersin suyu, biberiye suyu, bunlar hidrosol sınıfında.
Hı.
Bunların da kekik
Ne kadar bekleyeceğiz?
neyi bekleyeceğiz?
Ciltle ilgili olarak yağı ne kadar bekleyeceğiz diye bir soru var.
Devamlı sürecek, krem olarak süreceksiniz onu, maske değil. Süreceksiniz, gece uyuyacaksınız. Sabah uyanınca süreceksiniz. Yani bu cilt kremi yerine kullanılacak. Yani temizlikten sonra kullanacağınız bir krem oluyor bu. Cilt bakım yağı.
Bir de lavanta seçerken bilinçli olmalıyız demiştiniz. Melez lavanta mı diye bir soru vardı.
Zarif lavanta.
Hı hı.
Bizim şimdi melez lavanta ve zarif lavanta iki ayrı lavanta çeşidi. Zarif lavantanın latincesi Lavandula angustifolia. Onun içinde kafur oranı sıfır. Dolayısıyla kafur deyince bizim koklamak istemediğimiz bir madde kafur.
Ama cildimize sürmekte, mesela masaj yaparken, işte adele ağrılarında da tam tersi kullanmak isteyeceğimiz bir madde. Dolayısıyla koklamak için, uyumak için kullanacağımız lavanta uçucu yağı kafur içermemeli. O da lavandula angustifolia oluyor. Ama lavandula intermedia dediğimiz ya da melez lavanta, lavandula hibrida dediğimiz çeşidi biz kas ağrılarımızda, ondan sonra işte antiseptik olarak cildimizde oluşan sivilcelerde kullanmak mümkün. Dolayısıyla işte zaten burada birazcık eğitim gerekiyor. Hangi uçucu yağı hangi amaçla kullanmak gerektiği. O nedenle eğer lavanta alacaksanız biraz daha pahalı olan lavandula angustifolia, yani zarif lavanta almanızı ilk etapta tavsiye ederim.
Diğer soru, hemen kullanabilir miyiz? Hazırladık cilt kremini.
Tabii, tabii.
Hemen kullanabilir miyiz diye soru. Sarı kantaron ne işe yarar?
Şimdi sarı kantaron bitkisi ben işte yeni topladım, kuruttum.
Hı hı.
Bu toprak üstü kısmı kullanılıyor.
Hı hı.
Yani herbası deniyor buna. Bu toprak üstü kısmını kurutup çay olarak içerseniz bu çok etkili bir antidepresan.
Hı hı.
Ciddi çalışmalar yapılmış. Kimyasal antidepresanlarla birlikte kıyaslama yapılmış. Yani bir gruba kantaron, sarı kantaronun çayı, bir gruba antidepresan verilmiş ve bununla yapılan karşılaştırmalarda çok etkili olduğu sarı kantaronun ispat edilmiş.
Hı hı.
Ancak bunun yine doktor kontrolünde olması lazım.
Hı hı.
Yani bu bir antidepresan uzun süreli kullanımı gerektiriyor. Bir de sadece akşamları içmek gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü gündüzleri fototoksik etkisi var. Aynı şekilde sürmek için de.
Hı hı.
Bu bir çay olarak içilmesi fitoterapinin konusu. Bunu bir kenara koyduk. Şimdi bunu taze olarak topladıktan sonra zeytinyağı içinde bekletirsek ve güneşe sunarsak bunu 40 gün, ama ben Bodrum güneşi için 40 günü fazla buluyorum. 20 gün yeterli. Yağımız kıpkırmızı oluyor. Kantaronu süzdükten sonra elde edilen kırmızı yağ mide ülserlerinde yağını çünkü güneşte, yani bunu sürüp güneşe çıkılmaması gerekiyor. Ama akşamları bunu kullanmamız çok şifalı olacaktır. Adele ağrılarında, eklem ağrılarında yara iyi edici olarak mucize bir ilaç.
O zaman Meltem Hanım, bu bitkilerin çok faydası var fakat nasıl kullanıldığı, ne zaman kullanıldığı ile ilgili doğru bilgi alındığında.
Ama Hem öyle hem de mesela diyeceksiniz ki bana 40 çeşit kantaron var doğada. Doğru çeşidini bulmanız da önemli. Hangi çeşidi ve hangi zamanda toplayacaksınız?
Hı hı.
Dolayısıyla bunun da eğitimlerini veriyoruz. Yani bir sürü kantaron görüyorum ben doğada. Bir eğitimden sonra doğru kantaronu doğru zamanda toplayıp doğru miktarda yağın içinde doğru güneşe vermekte.
Hı hı.
Bunların hepsi bir bütün. Yani bu işte eczacılık bu aslında. İlaç yapmak.
Maserasyon yöntemini hangi bitkilerde kullanabiliriz?
Şimdi kantaronda kullanabiliriz. Biraz önce gösterdim. Bu kalendula sabit yağı. Yine zeytinyağında bırakıyorum.
Hı hı.
Bunu da süzdükten sonra bu da çok önemli bir sabit yağ ve yara iyi edici bir yağ oluyor. İnanılmaz etkili. Bunun güneşte fototoksik reaksiyonu yok. Dolayısıyla bunu direkt olarak kullanabiliriz. Ya bunda merhemler oluşturup cildimizde yine kullanabiliriz. Çok güzel bir sabit yağ. Bunu da yine ülser için dahi kullanabiliriz. Bunun dışında tıbbi papatyayı bekletebiliriz zeytinyağında. Yine çok şifalı bir yağ elde ederiz. Ama tıbbi papatyayı da onun da püf noktası var. Özellikle papatya konusu çok suistimale açık bir konu. Bizim beğenmediğimiz papatya belki de şifalı papatyadır. Ben uzun zamandır böyle işte kuru yemişçilere, aktarlara bakıyorum. Orada satılan papatyaların yani %90'ı, 95'i tıbbi papatya değil. Tıbbi papatyayı nasıl anlıyoruz? Birincisi böyle sarı kısmı böyle tümsekli oluyor. Ve içini açtığımızda içinde bir odacık, bir boşluk görüyoruz. İşte bu papatya tıbbi papatyadır. Bunu bekletirsek şifalı bir yağ elde ederiz. Cildimize yine iyi gelen, yaralarımızı iyileştiren bir yağ elde etmiş oluruz. Ama onun dışında papatyaların faydası olmadığı gibi zararı bile olabilir. Sadece çiçekler mi yoksa altındaki yaprakları da mı?
Evet.
Sadece çiçekler. Papatya'da ve kalendula'da sadece çiçekler, kantaronda ise tamamını koyuyoruz zeytinyağını. Yani toprak üstü kısmını.
Bir de manik depresifle ilgili bir soru vardı. Ta ilk baştan sormuşlardı.
Şimdi manik depresif konusuna şu anda bu şekilde cevap verebilmek çok zor. Yani mutlaka doktor kontrolünde gitmesi gereken bir sorun. Ama manik dönemlerde kullanılacak sakinleştirici uçucu yağlardan faydalanmak mümkün. Depresif zamanlarda canlandırıcı uçucu yağlardan faydalanmak mümkün. Mesela canlandırıcı uçucu yağlar nedir derseniz moralimizi yükselten en basiti narenciye uçucu yağları. Narenciye uçucu yağları yani limon, greyfurt, bergamot, ondan sonra portakal, tatlı portakal. Bu uçucu yağlar kokladığımızda bizi canlandırır, neşelendirir, mutluluk verir. Bu yağları kullanmak lazım. Sakinleşme, yani manik olduğumuz zamanlarda, yani ajite olduğumuz, işte kafamızın karışık olduğu, yani herkes için geçerli. Hepimiz dönem dönem depresif, dönem dönem aktif, ajite olabiliyoruz. O zaman da işte akgünlük gibi, paçuli gibi biraz daha bizi böyle sakinleştirecek, gevşetecek, lavanta gibi ama angustifolia çeşidini kullanabiliriz. Zaten aromaterapi bunun için var. Yani bizi böyle günlük şeylerden, böyle dalgalanmalarda, duygu durumu dalgalanmalarında bizi bir nebze olsun rahatlatmak için var. Onun için de neden faydalanmayalım? Doğal, yan etkisiz, tabii ki aşırı miktar, her şeyin fazlası zarar biliyorsunuz. Yan etkisiz deyince şimdi zannedilmesin ki böyle baştan aşağı yıkayalım kendimizi. Öyle değil, damla damla kullanıp usulüne uygun olarak kullanıldığında yan etkisi olmayan, sakinleştirici, rahatlatıcı, bazen de canlandırıcı, konsantrasyonumuzu arttırıcı. Mesela biberiye uçucu yağının yapılan araştırmalarda hafızayı güçlendirdiği ve öğrenme, yani mesela biberiye yağı varken ortama verilmişken, yani bir difüzörle dağıtılmışken ders çalışıyorsak öğrendiğimiz derslerin akılda kalmasını kolaylaştırıcı etkisi olduğu ispat edilmiş. Yani uçucu yağlar birer mucize aslına bakarsınız. Neden bunlardan faydalanmayalım?
Evet, bayağı sonuna geldik. Bayağı değerli soruların cevaplarını aldı insanlar. Yine de eğer toplamak gerekirse ben eğitimlerden bahsetmenizi rica edeceğim. Çünkü bu bilgiler çok güzel, yani çok kapsamlıydı, çok ayrıntılara da girdiniz. Fakat eğitimlerle birlikte aslında bir bütün olarak nasıl bakabiliriz bu konuya diye insanlar merak ediyorlar. Bu eğitimlerle ilgili nasıl takip edecekler? Bu bilgileri daha bütünsel olarak paylaştığınız yerleri, süreleri nasıl?
Şimdi bir soru daha gelmiş, onu da cevap vereyim. Bu sinek kovucular. Şimdi piyasada biliyorsunuz böyle sinek kimyasal içerik olan sinek kovucular var. Tabii ki sineklerden öyle bir şeyi sürüp de kurtulamıyoruz ama bir miktar kendimizi rahatlatmak istiyorsak bunu yine doğal olarak yapmamız mümkün. Bu konuda etkili uçucu yağları söylüyorum. Limon çimi, yani lemongrass denen limon otu bitkisi önemli bir bitki.
Rezene önemli bir bitki. Paçuli kovucu bir bitki. Bu uçucu yağları. Bunlardan bir karışım yaparak suyun içine birkaç damla damlatıp çalkalayıp püskürterek vücudumuza, tabii bu daha içine işte biraz gliserin de koyabiliriz, aloe vera jel de koyabiliriz. Tabii bu formülleri zenginleştirmek mümkün ama bu uçucu yağlarla kendimize birer karışım yapmamız mümkün. Şimdi biz açıkçası bu sene bir NAHA eğitimini vereceğiz yine. Ona hazırlanıyoruz. Online yapacağız tekrar. NAHA eğitimi uzun.
İçeriğinden de şöyle kısaca bahseder misiniz? Yani bu insanlar nasıl bir bilgiye sahip olacaklar?
Efendim?
Yani bu sadece bitkilerin aromaterapi konusunda uzmanlaşacaklar anladığım kadarıyla.
Evet. Şimdi size o zaman ders notumuzu göstereyim. Bu bizim NAHA eğitimimizde verdiğimiz ders notları. Kimya dersimiz var, anatomi dersimiz var, botanik dersimiz var. Farmasötik teknoloji dersimiz var. Böyle böyle gösteriyorum. Yani işte bu kitabı yalayıp yutmaları lazım öğrencilerin. Sonuçta bu bilgileri aldıktan sonra, yani ben şimdi size bir saat anlattım. Biz bunu 100 saatlik ders programı içinde sunuyoruz. Ve bunu bundan sonra da işte case study'ler, vaka çalışmaları hazırlatıp sonra da sınava tabi tutuyoruz. Ondan sonra da NAHA sertifikasını bizim verdiğimiz sertifikayla NAHA'dan, yani Amerika'dan geçerli onaylı bir sertifikaya sahip oluyorlar. Bu level 1, birinci seviye aromaterapist eğitimi. Bunun ikisi var, üçü var. Yani bu öyle uzun bir yol ama bir yerden başlamak lazım. İşte bugün belki bazı dinleyiciler başladı. Bunun devamı için bizim yine yaptığımız küçük küçük eğitimler oluyor. Yani işte şifalı parfüm eğitimi oluyor. Güneş sağlıklı bronzlaşma eğitiminde yine cilt için yapabileceğimiz kremleri anlattığımız eğitimimiz var. 2 gün süren tıbbi ve aromatik bitki yetiştiriciliği eğitimimiz var. Ayurvedik aromaterapi eğitimimiz var. Bunların hepsi de internet sitemizde var. Hem geçmiş eğitimlerde görebilirler hem de gelecek eğitimleri yerleştiriyoruz. Valla burada bu bilgileri verirken keşke dinlense bunlar. Çünkü bunları hazırlamak için çok uğraşıyoruz. Yani uzun eğitimi hazırlamak da zor. Ama onları böyle şey haline getirip, komprime hale getirip, tablet gibi hap haline getirip sunmak da çok zor. Biz onu yapabildiğimizi düşünüyorum. Çünkü katılanlar memnun kalıyorlar. En azından onu biliyoruz. Dolayısıyla bir yerden başlamak lazım.
Çok kıymetli. Çok kıymetli. Ben iki tanesine katılabildim. Orada edindiğim bilgiler çok pratikti. Az önce bir soru geldi.
Tıp ve kimya bilgisi bilmek gerekli mi diye bir soruydu. Meltem Hanım dediği gibi NAHA eğitimi çok kapsamlı. İsteyenler bu eğitimlere level level katılabiliyorlar anladığım kadarıyla. Fakat daha kolay katılabilecekleri günlük eğitimler var. Burada da spesifik olarak konularda derin bilgiler alabiliyorlar. Siz ne dersiniz?
Evet. Biz zaten biz kimya dersi veriyoruz. Yani kimya bilgisi önemli. Çünkü uçucu yağların içinde hangi bileşiklerin ağırlıklı olduğu, yani monoterpen mi var, fenol mü var, keton mu var? Ama bunları çok güzel bir şekilde, yani her seviyede insanın anlayabileceği şekilde anlatıyoruz. Aynı şekilde anatomiyi anlatıyoruz. Yani cildin yapısı nedir, koku alma duyumuz nedir, olfaktör sistem nedir, sindirim sistemi, solunum sistemi, bunların hepsini anlattığımız bir gün süren tıp dersimiz de var. Aromaterapinin tarihi de var. Koku nereden gelmiş, nasıl tarihte kullanılmış. Yani zaten bu tip eğitimlerin amacı size böyle hazırlanmış bilgiyi oradan buradan bulacağınız ve işte kendi çabalarınızla uzun zamanda edinebileceğiniz bilgileri size bir paket halinde sizin ihtiyacınızı görecek şekilde hazırlamış olmamız. Yani özelliği bu.
Ve güvenli olup olmadığı da belli olmayan bilgiler.
Doğru olup olmadığı da belli değil, değil mi? Aynen. Biz burada doğru olduğundan emin olduğunuz bilgileri sunmuş olacağız size. Bekliyoruz. Herbafarm sayfasını takibe alın. Beni takibe alın. NAHA eğitimlerini online'e çeviriyoruz. Aynen öyle. Şimdi bu ay onun hazırlığını yapıyoruz. Videoları çekeceğiz. Online olarak alabileceksiniz. İstediğiniz zaman istediğiniz yerde izleyebileceksiniz. Yani bizim koyduğumuz günlerde değil, kendi programınıza göre hazırlayacağız. Alabileceğiniz bir ortama. Bu sene ne zaman başlayacak? Eylül ayına hazırlıyoruz. Eylül ayına yetişecek ama günlük küçük eğitimlerimiz onlar Haziran'da, Temmuz'da, Ağustos'ta devam edecek. Oralara bekleriz. Onlarla başlamanızı tavsiye ediyorum. Onun dışında Herbafarm'ı takip edin. Herbafarm.com.tr sayfamızdan mailinizi bırakarak mailimize abone olun. Böylece size duyurular, eğitim duyuruları mailinize gelsin. Onun dışında beni takip edebilirsiniz Meltem Kurtsan olarak. Siz de harikasınız. Katıldınız, paylaşım yaptınız. Teşekkür ediyorum. Peyzajla uğraşan arkadaşımızın mutlaka katılması lazım. Çünkü tıbbi ve aromatik bitkilerle artık bahçelerimizi doldurmak gerekiyor. Sadece böyle güzel görünen değil, hem güzel görünüp hem işe yarayan bitkileri ekmemiz gerekiyor. Onun için peyzaj mimarlarına çok ihtiyacımız var. O nedenle sizi Bekliyoruz eğitimlere. Rica ederim. Menekşe'ye de ben teşekkür ederim böyle bir fırsat sunduğu için. O zaman bayağı da geçirdik bir saati. Herkese sevgiler diyelim.
Evet. Evet. Herkes çok teşekkür ediyor. Onları ayrıca tek tek belirtmiyorum. Siz bu kadar yoğun bilgilerin içinde belki kısa şeyler paylaştınız. Fakat çok kullanılır, çok pratik ve çok değerli bilgilerdi. O yüzden teşekkür ediyorum herkes adına. Fakat hani gönül istiyor ki biraz daha insanlar fiziksel, duygusal, ruhsal sağlıkları, bedenleriyle ilgili olarak bir şeyler yapsınlar, doğru bilgiler edinsinler, uygulamaya başlasınlar. O yüzden teşekkür ediyorum. Katılıp bize kendi yaptığınız çalışmaları anlattınız, insanlarla buluştunuz, kırmadınız bizi. Sağ olun.
Bu arada herkese iyi bayramlar olsun.
İyi bayram.
Bayramdan sonra da inşallah yollar açılsın. Herkes sevdiğine kavuşsun. Hoşça kalın.
Evet. Teşekkür ederiz. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum.